Çalmak fiilinin gelecek zaman hali hapse girmektir. Adamın biri güneşte yanmış kadında düz. Ayda beş milyon kazanmak istiyorsan o zaman aya git. İyi ki Almanya'da doğmamışız. Çünkü Almanca bilmiyoruz. Funda arar dediler ama hala aramadı. Ben kitap okudum. Rafet El Roman sakla samanı koyunlar aç kalsın. Ben papatya severim. Mahsun Kırmızıgül. Bu erik son başka erik yok. Aya ilk bayrağı terzi dikmiştir. Ayağı yorganına göre uzat elini de battaniyeye göre. Son gülen en geç anlayandır. İyi ki İtalya'da doğmamışız çünkü İtalyanca bilmiyoruz. Ay'a baktım seni gördüm. Sana baktım ayı gördüm. Koltuk altı spreyi aldım evdeki bütün koltukların altına sıktım. Basamakta durmayın otomatik kapı çarpar ve böler. Bazıları boş daire gibi dayayıp döşeyesim geliyor. Kavun deyip geçme çünkü parola kavun değil. Gizlice taksimetreye bakarken sol gözüm taksicinin kucağına düştü. İki diş şarjım kaldı ne demek sarımsak mısın sen? elli kişiyi taramışlar ama berberde. O kadar güldüm ki bahçeye diktiler. Eli olmayan babaya Noel Baba denir. Çok proyum iç beni. Çayı sen koy. Demi Lovato. Hangi Cem? Tencerem elli liran var mı? Elsiz liram var. O hangi sensör? Ne sensör ne ben söyleyeyim. Şimdi gidiyorum sabaha dönerim akşama. İskender uçan kaleme pilot kalem denir. Sütten ağzın yandıysa soğumasını bekle. Ayran, soğuk güneş yürür. Fırında patates yiyorduk çok sıcak oldu bahçeye çıktık. Sana bir korum bir de Intel Pentium Core Core file çorap aldım. File niye aldın kendine alsaydın. Dünya ise güneş peynir. Adolf Hitler ben hitlemem. Adamın biri varmış ikinci dönem düzeltmiş. Pisagor ise temiz agor. Adamın biri donmuş karısı atlet. Seni Hasan sordu. Hangi Hasan? Florasan. Biri seninle çıkmak istiyor, asansör. Ben sözlü oldum. Osman Sınav. Adım Onur. Ozur. Benim de Yibin Naz, Bin Naz. Çok tatlısın ben şeker hastasıyım. Kadın hakkı yoktur. Hakkı erkek ismidir. Saatin çalışıyor mu? Hayır ev hanımı. Telefonla konuşuyorum. Telefon konuşabiliyor mu? En değerli meşe İzzet altın meşedir. En keskin koku bıcağa sürülen kokudur.